17 Mayıs'ta kontrollü normalleşmeye geçileceğini duyuran AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, her türlü desteği vermenin gayreti içerisindeyiz. Buna rağmen sıkıntıya düşen esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı'nın pandemi döneminde verdiğimiz desteğe rağmen sıkıntıya düşen olduysa hepsinden helallik istiyoruz sözlerine yüz binlerce sosyal medya kullanıcısı HelalEtmiyorum etiketiyle karşılık verdi. Cumhurbaşkanı'nın sıkıntıya düşen vatandaştan helallik istemesi üzerine CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu helalleşelim kesinlikle, seçim hemen derken İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da erken seçim çağrısında bulundu. Bunların yaptığına yolsuzluk demek yetersiz kalır. Çünkü devleti komple çaldılar. Bu yüzden yoksulsunuz, işsizsiniz ve yardım alamıyorsunuz güzel kardeşlerim diyen eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş bu mafya düzeninden bir an önce kurtulmak için her yerde yüksek sesle erken seçim isteyin dedi. Alaaddin Çakıcı kendisi gibi organize suç örgütü lideri olan Sedat Peker'in ithamlarına karşı destek verdiği Süleyman Soylu'nun Cumhuriyet tarihinde terörle mücadele etmiş en iyi İçişleri Bakanı olduğunu savundu. Çakıcı'nın devletimiz zamanı geldiğinde bağırsaklarını temizleyecektir ifadesi dikkat çekti. Covid-19 salgınıyla mücadele kapsamında kısıtlama ve cezalarda çifte standart uygulandığını belirten CHP milletvekili Zeynel Emre, tedbirlere uyulmadığı gerekçesiyle yurttaşlara kesilen tüm cezaların iptalini, ödenen cezaların da iadesini öngören bir kanun teklifi verdi. Turizm sektörünü canlandırmak için kısıtlamalardan muaf tutulan turistlerin denizin ve boş sokakların keyfini çıkardığını ancak aynısını yapan Türklere asgari ücretin üzerinde ceza kesildiğini yazan The Economist, alkollü içecek satışında da aynı çifte standardın uygulandığını belirtti.